Evet sevgili Kemoplay kanalı izleyicileri, herkese merhabalar. Bugün de Bursa Mudanya'dan Taner kardeşim için hazırlamış olduğumuz Türk bayrağımızın kırmızı ve beyazın süper göründüğü bir cihazda yine birlikteyiz. Taner kardeşim böyle bir görsel istedi. Gravity tuşlar yine İspanyol Lorenzo Kol. Çok güzel bir sistem yine hazırladık. Ufaktan bir denemesini yapalım. Ondan sonra kendisine bugün kargosunu göndermiş olacağım. Gördüğünüz gibi her zaman çok rahatlıkla hareketlerimiz çekilebilmektedir. Kardeşim hayırlı olsun. Seni de aramızda gördüğümüzde çok sevindim. Bugün kargon sende, artık yarın tertemiz bir oyunla karşımızda olursun. Kemoplay kanalında kalın, sevgiyle kalın dostlar. İyi günler.